Allah iyilik versin.
Karanlık.
Bak şimdi talimatını verdim. Şuradakini büyüteceğiz. Alper bak buralara da bir bakalım. Çözelim kardeşim benim.
Eyvallah başkanım.
Çözelim yani. Tamam.
Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz. Hayırlı işler. Abi selamünaleyküm, hayırlı işler. Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyi, sen nasılsın?
İyi.
Hep denk geldiğim zaman böyle dilekte bulunuyorum ama Mahsur yok değil mi?
Bulun abi, bulun, bulunacaksın. Bulunacaksın. Sen vatandaşsın.
Bak
Sen bulunacaksın, biz çözmeye çalışacağız. Hoş bulduk. İyiyim Allah'a şükür. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Allah iyilik versin. Yeni yılın kutlu olsun bakalım. Oğlum benim.
Allah yıl olsun abi.
Oğlum benim. Oğlum benim.
Hadi bakalım.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim başkanım, sen nasılsın?
İyiyim elhamdülillah. Allah şükürler olsun. Selamünaleyküm.
Selam.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sağ ol.
Ablam nasılsınız? İyi misiniz? İyiyim, iyiyim, iyiyim. Abi canımsın ya.
İyiyim hamdolsun, sen nasılsın?
İyiyim, Allah'a şükürler olsun. Bir hayırlı işler diyeyim dedim. Var mı bir isteğiniz? Hayırlı işler, Allah kolaylık versin. Ben ekibi gönderdim.
Tamam.
Bir kamyon mıcır atacaklar, kepçeyi de göndereceğiz. Tamam?
Tamam, Sağ ol.
Tamam.
Allah
Fazla meşgul etmeyeceğim. Hayırlı işler. Kardeşim nasılsın, iyi misin? İyiyim, çok teşekkür ederim, sağ olasın. İyi biliyorum. Biz yaparız abi ya. <laughs> Yaparız, daha da güzellerini yapacağız. Yeter ki şey yapın, söyleyin. Hadi hayırlı işler, kolay gelsin. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Nasılsınız, iyi misiniz? Abi ne yapıyorsun? İyiyim, Allah'a şükürler olsun. Hüseyin abicim nasılsın, iyi misin? Hayırlı işler. Ne var ne yok? Abim benim. Var mı bir isteğiniz? Hayırlı işler.
Bravo başkanım.
Nasılsınız?
Ederim.
İyi misiniz?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sen nasılsın, iyi misin?
Sağ ol başkanım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz,
Allah iyilik versin, Allah iyilik versin. Var mı bir isteğiniz?
Sağ ol Allah. Sağlığın lazım.
Hadi görüşürüz. Anladım. Bizim şimdi ilk şeyde görüştük, planladık. Biz bir olukları temizleyeceğiz. Hepsi tıkalı. Onları bir temizleyelim, ondan sonra bakalım buraya. Tamam? Tamam. Hadi görüşürüz. Ustam ne yapıyorsun ya? Selamünaleyküm. İyi valla, ne var ne yok?
Geldik pazara.
Alışverişe.
Ne yapacaksın?
Ana ne yapıyorsun, iyi misin? İyi valla, ne var ne yok?
Hayır yok değil mi?
Yapacağız Mustafa amca, işimiz bu. Siz söyleyeceğiniz, biz yapacağız. Görüşürüz. Sağ ol. Nasılsınız? Allah'a şükür. Sen nasılsın? İyi misin?
İyiyim ben de.
Ne var ne yok?
İyiyiz valla. Pazara geldik.
İyi yapmışsınız. İyi yapmışsınız.
Daha iyi olduk.
Şöyle bir fotoğraf çekilelim mi?
Çekilelim.
Hadi bakalım.